Herkese merhaba, ben rustysly. Bugün sizlerle birlikte Heroes of the Storm oynayacağız. Li Li karakteriyle.
Ready for adventure!
Kendisi bir Ranged Support olarak tanımlanmış, oynaması kolay olarak tanımlanmış Blizzard tarafından. Hemen başlayalım, bakalım neler yapabiliyor. Evet. Li Li neler yapabiliyor? Tabii iyi güzel. Ee, bakalım ben <laughs> neler yapabiliyorum. Hemen bir e, sıcak mesajımızla girelim. Karşı taraftan Raynor ayrıldı. İyi. Şimdi arkadaşlar bu Li Li... Heh, geri döndü Raynor karşıdan. Li Li, efendime söyleyeyim, temel şeylerinden bahsedeyim ben size. Yeteneklerinden. Healing Brew üç saniye cooldown'u hemen tık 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 yapabiliyorsunuz. Ekibinizde yakınınızdaki, siz de dahil olmak üzere en düşük sağlığa sahip olan kişiye hemen heal'lıyor. Sağlık veriyor. Olayı bu. Şöyle bir Cloud Serpent'ımız var. Bakınız. Cloud Serpent. Şu arkadaşa kast edelim. Bakın. O da sekiz saniye boyunca atak ediyor. Böyle bir arkadaş. Ortalık karıştı ama püskürttük galiba. Bu arada şunu da menzilini arttıran, sağlığı menzilini arttıran upgrade'i alıyorum. Aldım ve yoluma devam ediyorum. Blinding Wind var. En yakındaki iki düşmana. Oy, ben nerelere düştüm ya. Bir dakika arkadaşlar. Tom...
I love exploring.
Uyuduk ha. En yakındaki iki düşmana e, hasar veriyor ve kör ediyor. Allah'ım kör et beni gibi. Bakınız. Mesela en düşük sağlık bende, beni heal'ledi. Gördüğünüz üzere.
Grows within the temples. Soon they shall bask in
Ee, bu arada Sky Temple haritasında oynuyoruz. Sky Temple haritasının olayı tapınakları ele geçirip e, elimizde tutmak. Böylece bakın cu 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 rakip kalelere, düşman kalelerine ateş ediyor. Geldi. Hadi bakalım. Biz bu arkadaşı yer miyiz? Kaçtı ama burayı da bize bıraktı.
Choose a talent.
Seçeceğim canım. Bir müsaade edersen. Seçelim. Cloud Serpent kime verdiysek her atak yaptığında bir de iyileştirsin biraz. Güzel. Hiç fena değil. Verelim mesela Cloud Serpent'ı. Bakın her atak yaptıkça iyileştiriyor. Görüyor musunuz?
The magic of the temple sleeps. Until I choose otherwise.
Stop this hero.
Şuradan şunları bir bastırırsak. Ha? Bastıralım mı? Bir grupta yukarı dedi ama. Şu aşağıyı tutmakta fayda var arkadaşlar. Üç kişi var çünkü burada. Hadi canlar. Haydi canlar. Burada enteresan şeyler oluyor. Şuraya bir gitmekte fayda var herhalde. Ben oraya bir kaçayım. <coughs> Siz de burayı tutun. <coughs> Ki tutamadık yani. Tabii oyunda şunu gördüm. Ee, quick match yaptığımız için onu çok fazla
Choose a talent.
elinizde olmuyor ama ee, ekip olarak hareket eden takımlarla başarıyı yakalıyorsunuz.
This is gonna be great. Let's go take a
Dediğim gibi onu çok fazla tespit etme şansı yok ama arkadaş listem de şu anda boş. Oyunu oynayan kimse yok.
I'll terminate this hero.
Şöyle arkadaş listeme ekleyeyim de hani
Enemy slain.
oynayayım diyecek çok bir oyuncu da çıkmadı karşıma açıkçası. Aslında arkadaşlarınızla oynarsanız e, fazladan X P de alıyorsunuz. Böyle güzel bir tarafı da var. Tabi burada e, yayıncı ne demek istiyor? E, gelin kardeş olalım. Gelin arkadaş olalım. Hadi bakalım. Biz bu arkadaşı yeriz burada. Yeriz, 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 yeriz. Güzel. Yes, I have some skill. Ne sandın? Geçen videoda da konuşmuştuk aslında. Ee, mekanikleri uygulayan, yapan taraf çok büyük avantaj sağlıyor haritalarda. Çok çok büyük avantaj sağlıyor.
Hadi arkadaşlar şurayı bir alalım. Heh, şimdi dal. Şimdi dal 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 dal.
My temple's power.
Haydi. Haydi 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 haydi. Gitti. Güzel.
Stronger than I believed.
Kill confirmed.
O da gitti, güzel.
I love exploring.
Şu anda hiç fena bir durumda değiliz arkadaşlar. Hiç hiç fena bir durumda değiliz.
Killing spree.
Killing Spree, yeah. Hemen Heroic Ability'mizi seçelim. Şunu seçeceğim şimdi. Ee, belli bir süre boyunca etrafınızdaki e, hero'ları heal ediyor. Ne kadarmış? altı saniye boyunca.
This is gonna be great.
Güle güle.
Rest.
Hey, you okay down there?
Gayet iyi. Boss'a mı dalsak arkadaşlar ya?
Let's go take a merc camp.
Ha? Dalalım arkadaşlar. Boss'u alalım.
Over there.
Çok çok iyi be. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi açtım bakın arkadaşlar. Hero'yu şimdi açtım. Baya baya avantajlı. Evet, boss'u da aldık. İş baya bizim lehimize döndü. Baya baya iyi durumdayız. Baya iyi pozisyondayız.
Kill confirmed.
Şimdi şurada bir intruder'ımız var. Onu da indirdikten sonra o da güzel.
Soon they shall bask in my
Let us capture this mercenary camp.
Nereye alalım? Hakikaten şurayı alsak mı arkadaşlar ya?
Let's go take a merc.
Şurayı alalım. Hadi beyler. Hadi beyler.
Masturbate.
Guardian.
Li Li aslında gördüğüm kadarıyla böyle kırılgan bir arkadaş.
Sounds fun.
Ee, fakat hani bu otomatik olarak en düşük olan kimse ona sağlık verme falan gibi olayları nedeniyle ee, support oynamaya başlayacaklar için sanki iyi bir tercih gibi geldi bana. Ee, oyundaki support e, hero'lara alışmak için iyi bir karakter izlenimi verdi bana.
There goes a fort.
Aa, mesela bir Uther'daki kadar bir şey yok. Yapabilecekleri sınırlı aslına bakarsak.
Allah'ım buradan çıkabilir miyiz? Allah'ım buradan çıkabilir miyiz? Çıkarız be. Vallahi çıkarız. Çıktık. Çıktık çıkmasına da. Ah. Beyler şuraya bir el atın ya. Neredesiniz? Allah Allah. Oğlum pis bastırdılar. Aa.
Oh, I love exploring.
Oy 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 ortalık şenlendi. Yemin ediyorum ortalık çok şenlendi burada. <laughs> Şöyle bir skorla gidiyorduk. ona sıfır gidiyorduk. Hero Takedown'da. Sırf şuradan atak yedik. İki kişi gitti ya.
Ooh, what's that over there?
Tabi Mercenary'lerde bayağı oyunun önemli bir tarafını oluşturuyor. Ee, özellikle şey taktikleri tabi. Taktik bile denmez yani. Sadece gayet ortada olan bir durum. Ee, rakibi öldürdükten sonra bulabildiğiniz etrafta ne kadar mercenary varsa toplamak falan lazım elbette.
Hey, a flower!
Mayhem.
Hemen hızlı bir şekilde. yirmi beş saniye mesela şurayı bir yaklaşıp şuraya bir şey yapsak mı? Ya da şuraya gidelim. Temple'a gençler. Temple, temple, temple.
Sounds fun.
I guess we found the temple. Ugh, Lost. Abi Lost'ta da bir temple muhabbeti. Dedik neler çıkacak kim bilir.
It seems a hero has taken my advice and left the battle.
Yok efendim Mısır mı, yok o mu, yok Ra mıymış, efendim Richard Alpert Firavun muymuş?
A pity the hero came back.
Neyse. <laughs> Neyse oralara girmiyorum. Girdim çıkılmıyor çünkü. Aa.
Enemy fort level. Choose a talent.
Seçeceğim birader. Bir müsaade edersen seçeceğim. Hakikaten şu an müsait değilim ya.
I believe that was your
Aa, biz bu arkadaşı alırız ya. Biz bu arkadaşı alırız buradan. Hadi beyler ya.
You have some skill, it's true.
Seçelim. Ne seçelim? İki hero'yu birden heal'layabileceğim. Cooldown'u uzadı yalnız. Cooldown'u uzuyor ama işe yarıyor yani.
I love exploring.
Baya board kontrol kafasına giriyorsunuz. Buyurun. Tak, ikimizi hemen heal'ledim.
You have stolen enough of my temple's power. Return to your war, heroes.
Uh-huh.
Boss'u alalım. Doğru.
Let's go take a merc.
Mantıklı. Hiç fena fikir değil. Geliyorum agalar. Henüz açmıyorum. Açtım be. Açtım. Dal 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 dal. Sağlığa bir şey olmaz. Dal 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 dal. Dal. Güzel. Güzel.
An excellent kill.
Güzel. Beyler gayet iyiyiz ya. Gayet iyiyiz ya. Budur. Budur. Bu mudur? Budur. Karpuz tadı neydi ya? <laughs> Dal hocam.
Hey, a flower!
Arkadan sıkıştırdık mı? Sıkıştırdık mı arkadan? Sıkıştırdık mı? Bence sıkıştırdık. Evet. Arkamızda oğlum, arkanda lan, arkanda.
Kill confirmed.
Ha? Ha? Güzel. Beyler bu iş.
An excellent kill.
Bu iş. Bu kadar ya.
Untouchable.
Bu iş bu kadar.
This is gonna be great.
Bu iş bu kadar. Dalın gençler.
I love exploring.
Dal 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 dal.
Keep up, my dear.
My magic flows through the temples. Guardian!
Beyler biraz çekilelim. Çekil çekil çekil, öleceksin. Öleceksin orada. Öleceksin. Öleceksin. <clears throat> Çekil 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 çekil. Hiç kasmaya gerek yok. Hiç kasmaya gerek yok. Hiç kasmaya gerek yok. Kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum agalar. Şuraya gidelim.
You know, someone ought to stop this hero.
Ay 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 ay.
What's that over there?
Hadi indir. İndir E T H indi. Evet. Muradin. Hadi Muradin de. İnmedi. Güzeliz.
Hey, a flower!
Şu arkadaşları aldık mı? Aldık. Güzel. Bakar mısınız?
And so the light fades from my temple, but it will return again.
Seri, seri atıyor, seri. Şimdi efendim her hero'ya shield versin aktive edince. Versin.
An excellent kill.
Ne kadarlığına veriyormuş? üç saniye boyunca mı?
Sounds fun.
Hero
Güzel. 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 Kaçıl oradan. Kaçıl oradan. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Oh, I love exploring. Let's go take a look.
Çok çok iyi. Abi gayet keyifli oldu ya. Tabii kazanınca keyifli. Aa, vallahi güzeliz ha. Alalım hocam. Alalım. Alın bunu. Verdim shield'ı. Dalın arkadaşlar. Hiç korkunuz, çekinceniz olmasın.
Well done, my ally.
Decent.
Artık öyle bir karışıyor ki kendim nerede olduğumu şaşırdım ya.
Soon they shall bask in your
Sanıyorum bu işin bittiğini söyleyebiliriz ha. <laughs> Güzel. Bodof. Arkadaşlar. Li Li böyle bir karakter.
Congratulations.
İyi oynandığında e, ekibe bayağı boostlayabilecek. Bak bak kendine paya çıkarıyor iyi oynandığında falan. <laughs> Ondan sonra hakikaten önemli bir e, karakter. Oynaması da dediğim gibi yani support oynayacaksanız Li Li ile başlayabilirsiniz. E, şey bir karakter. Hakikaten görece olarak kolay bir karakter. Fakat e, biraz sanki şey istiyor gibi geldi bana. Hani böyle e, karakter kontrolü istiyor biraz. E, iki vuruşta inebilen bir tip yani. E, ona da dikkat etmek lazım. Gördüğünüz üzere gayet de temiz, gayet de nezih bir şekilde ekibin geneline yayılan, ekip olarak oynandığında biraz ortaya koyan açıkçası. Herkesin hemen hemen bütün killere ortak olduğu bir oyunumuz. Li Li böyle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.